Minişler, ben geldim. Teşekkür ederiz bize yardım edeceğin için. Sorun değil, benim acil durumum için bir şeyim var. İçinde bayağı bir eşyam var. Merhaba arkadaşlar. Özür dilerim, sizi görmemişim. Bugün minişlere yardım ediyorum. Gördüğünüz gibi burada benim acil durum eşyalarım var. Burada sandalye var. Pasta var. Acıkırlarsa diye elma var. Sonra odalarını süslemek için çiçeğim var. İşte bayağı bir eşya var yani. Bunu da kendim yapmıştım. Bir pizza. Her neyse. Minişler, şimdi ben size yardım edeceğim. Sen de kimsin? Merhaba. Tatlı şey. Sen bir köpek misin? Evet. Sadece pati pati diken bakmıştı. Ondan sonra gideceğim. Hayır, gitmeyeceksin. Hayır, hayır. Efendim kızım. Benim kulağımı ne zaman muayene edebilirsiniz? Dışımı. Yani bir zaman muayene edeceğiz işte. Sayılır yani. Ha, anladım. Tamam. Nasıl yardımcı olabilirim gençler? Yani pembiş. Mesela hastalara yardım edebilirsin. Şunu ben alayım. Tamam. Koy. Ay, bu da çok ağırmış. Tamam, burası iyi. Sonra hastalar kim? Mesela şu. Ve şu. Tamam. O zaman. Merhaba Defne. Sen burada ne yapıyorsun? Ben size yardım etmeye geldim. O zaman bana yardım et. Ben ödüm kırıldı. O yüzden sihirli güçlerim gitti. Tamam, gel bakalım. Tuvalete gitmeme yardım etseydin ama ben biraz sonra yaparım zaten. Ben de Biraz telefona bakayım. Tamam. Bugün güneş yok galiba. Evet. Güneş çok geliyor. Ama benim de göstermem lazım. Böyle. Defne, bize yardım edeceğin için sağ ol. Önemli değil Pembiş.
Defne gelmiş gelmiş. Ay tamam gideyim. Defne gelmiş mi? Aha gelmiş. Hoparlörle siz. Tamam. Tüm minişlerin dikkatini. Defne gelmiş. Gelmiş. Defne gelmiş. Defne gelmiş. Sabah. Ay. Saçım da yaralı zor diyorum. Gel bakalım ben sana yardım edeyim kıyım anne. Şöyle tam şunu çekelim bir. Sıkıca bir bağlayayım ben. Tamam. Gel bak. Defne sağ ol. Sen çok nazik birisin. Evet. Öyleyimdir. İyi hissediyor musunuz? Biraz daha iyiyim. Şu telefon niye buradaymış? Bunları, siz telefon ister misiniz? Tamam. Masaya koy. Ben de oradan kullanayım. Ana. Kenara düştü. Bir saniye. Kalk bakayım. Ben de oradan kullanırım. Arada sırada beraber telefonları değişiriz. Kullanırız. Bak bu böyle. Ya da öbür böyle onun gibi telefona dönüşüyor. Böyle aç. Önce onun telefondan oluyor. Böyle yapınca da minik cep telefonları oluyor. Tamam mı? Tamam. Aslında böyle olmuyor ama sana de şu telefondan verebilirim. Tamam. O iyi. Penguenliymiş. Çok da şeker penguenler. Bir de bunlar aynı renkmiş. Aa, evet. Ben de şu an biraz bakacağım. Ay, ne güzel güneş geliyor. Tatlım seni arıyor. Ben tuvalete gidiyordum. Tuvalet burası değil mi? Hayır, tuvalet şu ileride, götürür müsün? Sen burada mı çalışıyorsun? Yok, ben buraya bakmaya gelmiştim. Az önce gelmiştim. Ben sanıyorum. Değil mi? Sağ ol ama ben büyüdüm. Kaçıncı sınıfa gidiyorum biliyor musun? Birinci. Oha. Sen daha kaç yaşındasın? 6 yaşındayım. Ablam da 7 yaşında. Oha, bayağı bir büyüksünüz. Gel bakalım. Hadi bay bay ufaklık. Ben ufaklık değilim. Koca kız oldum ben. Genç kızım. Tamam. Aa Defne sen mi gelmiştin? Evet. Morluk Bey. Yani morluk miymiş?
Ay. Beni evime götürür müsün? Şurada kenarda bir yerde görmüştüm. Hop. Uçan köpek mi olurmuş? Değil mi? Uçan köpek mi olurmuş baba? Ama böyle... Hayır, sen varsın ama böyle bir tek kafanı göstermiyorsun. Değil mi baba? Hiç uçan köpek gördün mü?
Görmedim, hayır.
Sallanalım, hoplayalım, her yerde uçalım. Ay kuyruğum takıldı. İmdat!
Defne minişlerin salıncağı çok güzelmiş. Çok beğendim ben.
Teşekkür ederim. Bu arada arkadaşlar yani bunu tek başıma yapmadım. Bunları böyle silikonla yapıştırdık. Annemle yaptık. Babam gelmedi buna. Babam sadece film izliyordu o sırada. Tembellik yapıyordu değil mi?
Evet.
Sen hiç bize yardım etmedin ama.
Ama bir şey söyleyeyim.
Ha.
Şunları ben yapmıştım daha önceden.
Ha?
Şu kenarlarını ben yapıştırmıştım. Hatırlamıyor musun?
Evet ama çok az yapmıştım. Hadi gel beraber sallanalım. Hop hop hop. Ayağım yere değmiyor ama ucuyla yapıyorum. Yuh, çok eğlenceli. Na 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 na. Bu halatlar kopabilir mi? Yok. Bunu biri sall. Ay kafam vuruyor. Ay evet evet düşeceğiz. Ay salıncağı durdur. Aman düşüyordum az kalsın.
Yavaş yavaş sonlandıralım mı videoyu?
Hayır.
Çok uzun oluyor, izleyemezler.
Hayır uzun oluyor videolar. Ay. Aman. Ay, ben kalkamadım. Ay, yere sakız mı var? Ay, patime dolandı dur. Ay ay ay. Dişim acıyordu ama senin için bunu yapmalıydım.
Bu kadarlık yeter, bir dahaki videoya.
Hayır. Hayır. Uzun oluyor bu video. Baba kısa olmuyor. Yani sonra arkadaşlar. Bir dakika, bu telefonlar sizin için değil. Değil mi? Ben onlara veriyorum. Ben aslında öyle değil. Tamam alalım. Hey, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bunlar öyle telefon değil.
O tarafa doğru dur ki ben de çekeyim.
Bunlar bizim için. Bir dakika, pembiş bu sana. Tamam. Bununla ben bir onu arkadaşım kediyle kullanacağım. Evet. Bunu da bir kişiye daha vereceğim. Tamam mı? Bu arada arkadaşlar yani bu minişi daha çok olmadı bunu alalı. Yani birkaç gün oldu bunu. O kadar da çok değil ama bu öbür minişleri alalı bayağı bir oldu. Bu da çok olmadı. Bu biraz gün geçti ama birkaç günün üzerine birkaç gün ekledim. Birkaç gün daha ekledim. Birkaç gün daha ekledim. Sonunda 20 gün ekledim. O kadar oldu değil mi baba?
Evet. Yani yaklaşık 2 ay.
Öyle oldu. Ha?
Yaklaşık 2 ay.
2 ay oldu. Gün diyelim. Gün ne olsun? Gün kaçtı?
60 gün yapar o zaman.
60 gün o da. Bir de bu 60'a kadar kolay sayılıyor. Bir de bunu çok aldık ama bakın arkadaşlar bakın. Bu altında böyle delik olan minişleri bayağı bir uzun yıl önce almıştık. Arkadaşlar bu arada Adana'da bir tane park var. İşte onun adı neydi unuttum.
Masal Park.
Masal Park'ta böyle şey, sen de arada sırada konuşman lazım.
Masal Park'ta bir oyuncakçı vardı. Oradan almıştık.
Evet ama çok eskiden aldık.
3 yıl oldu.
3 yıl yani. Annenize babanıza sorabilirsiniz. 3 yıl olmuş bir video izledim diye. İşte ben bir de yeniyim. Kanalımın adı Vanilya TV. İşte Vanilya TV
Ama Defne söyle, beğenmeyi ve like atmayı unutmasınlar. Abone olmayı da unutmasınlar.
güzel bir TV. Onu en son söyleyeceğiz az bir şey.
Şimdi söyleyebiliriz. Ortada da söyleyelim ki unutmasın arkadaşlar.
Tamam, şimdi bitirelim bu videoyu. Ama ben bilgisayarla oynamayı seviyorum. Az bir şey daha.
Devamında yine videolarımız gelecek değil mi?
Devamında yeni videolarımız gelecek arkadaşlar. Güzel videolar çekmeyi umuyorum. Ben bir de böyle video çekerken yeniyim. Lütfen benim videolarımı beğenin. Ben şimdi bu ilk video.
Şimdi altını çekeceğiz bir bazenleri. Arkadaşlar bir de korona var. Sokağa çıkma yasağı olduğu için sakın bunu ihmal etmeyin. Annenize babanıza söyleyin. Benim annem babam siyah bir maske var, onunla çıkıyor. Eğer çıkıyorlarsa siyah maske alsınlar, onunla çıksınlar. Çünkü siyah maske daha iyi korur. Ama bir de onu havalandırmanızı koyun ki böyle üf diye üflerken havalandırmadaki rüzgar o zaman da şey böyle öyle olsun. Beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. O mavi olan güzel değil söylüyorum. Beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı sakın unutmayın. Yorumlarda da güzel bekliyorum arkadaşlar. Umarım ki çok güzel şeyler atarsınız. Sizi seviyorum arkadaşlar. Bay bay.